Merhabalar sevgili YouTube. Bugün yeni bir yeni oyunla, daha doğrusu yeni bir oyunla beraberiz. FIFA oynuyoruz. Bugün Şampiyonlar Ligi finali var. Liverpool Real Madrid.
I'm Derek,
Bakalım biz öncesinde bir simülasyonunu gerçekleştireceğiz arkadaşımla beraber.
and along analysis,
Bizi nasıl bir maç bekliyor?
and the way things a real possibility that champions will be
İyi seyirler diliyorum. Evet. Real Madrid ben, Liverpool arkadaşım.
Liverpool facing Real Madrid.
Şimdi bakalım skoru biz tutturabilecek miyiz?
The title because they've been the best team.
Neler olacak?
They play inventive and fluid football, don't they?
Casemiro,
And they're good defensively. I can only see one outcome, really.
Carvajal
Good tackle.
kaptırdı Benzema.
A danger here as he runs at them.
Kapatın, kapatın önünü.
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Çok iyi. Modric.
Let's take a look at the Liverpool starting eleven.
Benzema kaçtı.
Alisson begins Trent Alexander Andrew Robertson in the
Benzema sever pozisyonları Van Dijk gelene kadar. Van Dijk geldi mi? Tamam. Casemiro kapatın.
Andrew Robertson.
Koşsun, koşsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
It's with
Hemen seri. Seri müthiş bir çıkış yakaladı.
Kroos.
Yürü. Yürü cross. Ama sen orada dönmen lazım artık.
Mendy.
Orta. Modric bir on boyuyla müthiş vurdu, kaleci son anda çıkarıyor.
Stick stop.
Çok iyi vurdu. Alba.
Now sending it in.
Kaleci çıktı.
Goalkeeper's always going to be that way.
Aldı. Aldın.
Now can they create something?
Alamadı.
And they could do
Müthiş bir atak yakaladı. Çok iyi atak yakaladı. Ama kapattık.
Thiago.
Çok iyi kapattık.
Diogo Jota. And the keeper more than equal to the task.
Uf, bu Jota'dan çok korkuyorum. Jota müthiş vuruyor. Jota çok iyi vuruyor.
Going short. The delivery from Salah here. Not all that. Can they forge ahead?
Of, offside, offside, offside.
Well, he's dreaming of scoring, but ruled offside.
Çok iyi.
Well, it all happened very quickly, so I wouldn't criticise them too much.
Şimdi biz aslında başlayalım ha.
At
It could be in trouble. Salah. Well, they're on the scent of something positive.
Salah. Ay. Salah biraz üzecek gibi bizi.
Ama onu atmadım.
Liverpool have given it away.
Olur öyle. Vini Junior'a geldiyse kardeşim o onu yakalayamaz. Onu geçeceksin.
A lot of green space to run into. Gives it a go. Virgil van Dijk with the block.
Ah be.
The keeper to it.
Önde gördüm biraz sanki ama.
Well, he's tried to be clever, but he just didn't get enough on it. That's a comfortable save.
Oh, just wide of the
Böyle fantazi vuruşları seviyorum. Bunları deneyeceğiz. Uzaktan şutları çok deneyeceğiz.
But it was worth an effort.
Real Madrid atıyor, attırıyor da.
Strike from him.
Alexander Arnold.
Diogo Jota.
Ama böyle anlaşmadık. Hey. Bu golü yememeliydik. Böyle anlaşmadık. Orada bir defansta bir dalgınlığa denk geldi. Tamam. Golü yedi. Real Madrid'de bir şok. Geçen yarı finalde de olan bir şoktu bu.
This with so much power, but just look at the follow-through.
Biliyorsunuz o maçı da
So athletic. That's a dynamic strike.
Action underway once more. A wake-up call for Real players, maybe.
müthiş bir geri dönüşle aldılar.
Can they find a response now?
Çok iyi gitti. Müthiş vurdu. Ve gol geldi. Kroos. Kroos affetmedi. İki savunmacının arasından müthiş sıyrıldı ve gol attı. Güzel.
So the ball is rolling.
Bol gollü bir maç olacağı belliydi zaten bir kere en başında. Müthiş bir müdahale.
Defending.
Şimdi
Benzema.
Benzema araya müthiş bıraktı.
To continue.
Vini Junior.
And a lot of options parried away.
Vini Junior. Hayır be. İstediğim olmadı. Ona üzüldüm. Çok güzel.
Did look as though they might be onto something for a second or so.
Çok güzel.
Casemiro.
Casemiro. Kroos'a bıraktı.
Could be a chance to break here.
Kroos'a müthiş bir koşu yaptı Kroos. Kroos.
Could cross it in here. Pull back.
Vini Junior. Bir vuruş geldi orada ve gol.
Well, not part of the script.
Ters bir vuruş geldi ve gol. İzliyoruz.
No question about this.
İzliyoruz. Van Dijk'a çarpmış ve kaleciyi yanıltan gol.
This is going down as an own goal.
Maçı iki bir yaptı. İşte ne kadar tecrübe, ne kadar iyi bile olsan işte ters bir vuruş, ters bir hareket hemen takımı düşürebiliyor modunu.
Goal left them trembling and flailing.
Şimdi maç tekrardan döndü. Şimdi ne olacak? Hikaye tekrardan yazılıyor.
High quality defending. Oh, every goalkeeper would expect to catch that one.
Kaleci önüne bıraktı.
David Alaba.
Alaba
Liverpool have it once again.
çok kötü bir pas. Kaptırdı çıkarken. Vini Junior kurtulamadı. Arnold'dan müthiş baskı attı. Vini Junior alıp gitmesi lazım.
Trouble the opposition.
Gücü yetmedi. Asensio kafayı vuruyor ama etkisiz.
Sadly, a bit of a tame effort, that one, and far too close to the goalkeeper.
Henderson. Thiago.
Modric geriye yardıma geliyor. Alba müthiş top bıraktı.
Top-class defending.
Benzema orada.
Well, the half-time interval is fast approaching. Real Madrid leading. Stuart, your critique of the first half of play.
Asensio. Ya Asensio şu hataları yapmasa
Been a good so far. Both sides have tried to play on the front foot, but they do look more threatening in the attacking area.
araya iyi bıraktı. Vini Junior.
And in my view, they deserve to.
Van Dijk karşısında. Vini Junior.
He takes aim.
Şutunu çekti. Kaleci korner.
Keeping.
Çok iyi vurdu. Klas vurdu.
Trying to deliver it accurately. Well, it still could be dangerous.
O karambolde cross vuruyor ama çok iyi. Asensio alamadı.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Bravo. Bırakmadı. Carvajal. Modric.
That's
Modric kaptırmasaydı orada. Çok tehlikeli pozisyon.
possibilities here. Oh, it's an
Vurdurmamak lazım. Oradan vurdurmamak lazım.
Well, just minutes to the This is a big chance here.
Çok etkili golleri var oradan.
Henderson.
Of.
And that brings to an end the first half here.
Real Madrid kumar oynuyor, kumar. Yani oradan vurdurmamak lazım. Oradan vurdurursan onlara affetmezler. Evet, hemen ikinci yarıya geçiyoruz.
So into the second half, and the challenge has been thrown down to Liverpool. Let's find out if
Aldı.
Ya orada öldüğü
they can bounce back.
Kroos, Benzema.
zaman.
Benzema Jota'yı göremiyor. Pardon.
Ya o hatalar orada yapma ya.
Just cutting off the supply.
Çok güzel. Bir ara pası
Marco Asensio.
ama etkili değil. Carvajal müthiş zaman kaleciye at demiştim ama
Well, for clearance, it's a corner.
yapamadı.
And deciding to go short with this one. The delivery from Salah here.
Ya Salah.
Well, I'm sure he would love to have that opportunity back.
Kafayı vuran Liverpool'lu oyuncular. Uzun bir top. Cuadrado'dan Modric.
Quite the tackle from Thiago. Has a go.
Müthiş kapattı Real Madrid'li oyuncular.
Blocked for now. Thiago.
Carvajal.
Mane could play it in. Well, the clearance half-hearted.
Alba. Çok güzel. Casemiro. Modric döndü etrafında. Asensio. Çok kötü bir ayağından açtı.
Lost his focus. Throw in.
Ayağından açmasa
Diogo Jota.
Çok güzel kesti. Şimdi attı Vini Junior. Ah be. Vini Junior orada kaçırmasa ayağından.
Henderson. And breaking at pace with menace.
Ya onu atmadım be.
Clear foul, but a Real Madrid advantage.
Asensio çok kötü bir pas. Çok çok kötü bir pas. Ancelotti'nin saçını başını yolduruyor bugün Asensio. Normalde böyle değildir. Benzema. Benzema karşı karşıya kaçırdı. Casemiro mu? Casemiro mu? Bakıyoruz. Casemiro. Dönen topta direkt yerini almış. Gerçekten de bir oyuncu değişikliğine gidiyor karşı taraf.
They've decided that now is the time to go to the bench. It's a tale of four goals in this match now.
Ya ağlar mısın ya?
Three one it is.
Bale yeni girdi.
Siktir.
Taze kan. Bale.
Must score! Well, body in the way.
Vuruyor! Kaleci son anda. Alisson Becker.
As the keeper holds on.
Abi onu
Well, he reacts so quickly, doesn't he? That's a great bit of work from
Bale. Bale. Bale müthiş vurdu. Kaleci Alisson Becker tekrar çıkardı. Şov yapıyor Bale, şov. Girer girmez. Aynı şekilde aynı şovun karşılığını da Alisson Becker yapıyor. Çok iyi kurtarışlar yapıyor.
Roberto Firmino. Effective challenge.
Benzema Bale'ı gördü. Çok kötü. Öncesinde basmıştım. Öncesinde basmıştım. Basmasam. Çok güzel. Araya girdi Kroos.
ya
Bale'a verdi. Bale orada aldı. Çok güzel. Modric.
Bale has given it away.
Modric çok yorgun. Modric aşırı yorgun. Bırakmayın.
And Mohamed
Bırakmayın. Bırakmayın. Çok iyi. Tamam. Şimdi Bale araya Benzema'yı gördü. Benzema gidiyor. Aldı kapı. Aldı topu. Junior Junior.
siktir.
Vini Junior. İsmini bile söyleyemedim be. Vini Junior attı golünü. Çok değişik bir maç oldu gerçekten de. İlk yarısı ayrı bir hikaye, ikinci yarısı ayrı bir hikaye.
Mind how they come, though.
And plentiful supply.
Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir maç oldu. Gol gollü. Modric.
Oho.
Modric attı.
Gareth Bale.
Gareth Bale.
And fine work from Liverpool to win the ball back.
Çok güzel kesti. Kroos. Vini Junior yetişti mi? Yetişemedi. Kroos'un şu pasları bir geçse efsaneler olacak da. Bravo Carvajal. Çok iyi araya girdi.
Really
Ama aynı şekilde diğer takım arkadaşlarının mücadelesi yok.
Oxlade-Chamberlain. Well, he didn't
Çok sert vurdu. Çok sert ve net vurdu ama hemen bir oyuncu değişikliğine gideceğim.
Going wide.
Şimdi
Well, only minutes remaining now, and Real Madrid enjoying a commanding lead.
Ravanga.
Stuart, what have you made of their overall performance?
Well, what an excellent They've had complete control for most of the game.
Benzema araya attı.
Their movement,
Orta içeri. Vini Junior. Sonra Bale.
Great goal.
Böyle net pozisyonları aslında kaçırmayı seven bir adam değil.
And the quality of pass needs to be a bit better. Salah. And we will have a couple of additional minutes at the end here.
Oraya atmadım ya. Oraya atmadım
Bravo.
Taking it away.
ya.
Ben ona atmadım mesela. Şu pas dinamikleri halen. Bravo. Maç bitiyor.
Ya.
dört bir Şampiyonlar Ligi kupasını Real Madrid evine götürüyor.
Can truly commence.
Well, they're entitled
Bol gollü, gerçekten de mücadelesi yüksek bir maç oldu.
Let's give some credit to the manager.
Hani kupayı hak eden bir maç.
Out of this team.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle istatistikleri de göstereceğim. Ee, şöyle yapalım. İstatistikleri de şöyle göstereyim ben size. Heh. Şimdi toplu oynama zaten Liverpool'da ama şut on yedi tane. Kaleyi bulan var mı? Gol beklentisi beş. Pas yüzdesi zaten ortada. yedi kurtarış. Liverpool'un kalecisi sekiz tane kurtarış. Aslında çok da geri kalmamış Liverpool'da, yani Real'den. Sadece bitiricilik. Her şey bitiricilikte bitiyor. O yüzden izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet.